Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda iki bin yirmi üçte kullanmak serisine Galaxy S yirmi iki, S yirmi üçün çıkmasıyla beraber artık alınmaz bir konumda mı yoksa fiyatına oranla hala başarılı mı, tüm deneyimlerimden bahsedeceğim. Bana destek vermek bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu anda fiyatlarına baktığımız zaman Galaxy S yirmi ikinin sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonunu şu an için on yedi bin altı yüz on yedi bin beş yüz T L bantlarında, yani sekiz yüz euro civarında bulunabiliyor ve bu fiyatlarıyla Galaxy S yirmi iki iPhone on birin yüz yirmi sekizlik versiyonuyla birebir aynı fiyatlarda. Son bölümde S yirmi iki ile iPhone on birin ufak bir karşılaştırmasını da yapacağız. Şimdi hiç uzatmadan Galaxy S yirmi ikinin tasarımıyla başlayalım.
Tasarım noktasında Galaxy S yirmi iki ilk izlenim açısından çok şık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada arka kapaktaki mat hissiyatı ve çerçevelerin alüminyum yapıya sahip olması da bu cihaza ciddi manada amiral gemisi deneyimi veren detaylar arasında. Bunun dışında ön taraftaki oldukça ince çerçeveler de bize daha güzel bir deneyim sağlıyor. Açıkçası Samsung burada tasarım bütünlüğünü ciddi manada korumuş diyebilirim. Galaxy S yirmi iki yedi nokta altı milimetrelik kalınlığa ve yüz altmış sekiz gramlık bir ağırlığa sahip. Kasa boyutunun küçük olmasıyla birlikte de tek elle kullanım kolaylığı açısından da oldukça müsait bir cihaz. Tasarım yapısı itibariyle bence Galaxy S yirmi iki kusursuz bir cihaz olmuş. Şimdi ekrandan bahsetmek gerekirse altı nokta bir inç boyutunda dinamik AMOLED iki X panele sahip, Full H D Plus çözünürlük sunan dört yüz yirmi beş P P I piksel yoğunluğunu da bünyesinde barındıran, kontrast oranı ve renk doygunluğu açısından da muazzam bir ekran önümüze çıkıyor. Tabii ki yenileme hızı noktasında da yüz yirmi hertz tazeleme ile birlikte ekran akıcılığı çok çok başarılı diyebilirim. H D R on Plus desteği de bu ekrana entegre edilmiş. Bu telefonu kullanırken almış olduğumuz deneyim en iyiler arasında. Parlaklık olarak da bin üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyorken bu konuda da Galaxy S yirmi iki bize herhangi bir problem yaşatmıyor. Ekran kasa oranımız da yüzde seksen sekiz nokta kırk altı iken altı nokta bir inç boyutunda güncel olan tek Android cihazda diyebilirim. Yonga setine baktığımızda ise yani Snapdragon sekiz Gen biri burada görebiliyoruz. Bu işlemcimiz dört nanometre mimariye sahipken sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanında bu sisteme eşlik ediyor. Maalesef ki herhangi bir hafıza kartı desteğimizden olmadığını da söyleyeyim. Geekbench beşte bu işlemciyi test ettiğimiz zaman gayet yüksek bir skor alabiliyoruz. Fakat tabii ki Apple A on beş Bionic yongası kadar üst düzey bir performansı bizlere veremiyor. Ancak Android ekosistemi içinde düşündüğümüzde en güçlü cihazlardan olduğunu da belirtmem gerekiyor. Burada her türlü oyunda en yüksek grafik ayarında altmış F P S kayıpsız bir şekilde oynayabiliyoruz. Uzun süreler P U B G oynadığımız zaman da telefonumuz net şekilde ısınıyor ama bu ısı elimizi rahatsız edecek düzeyde değil. Tabii ki de performans kaybı da kesinlikle yaşamıyoruz. Gayet akıcı, güzel bir oyun deneyimi verdiğini söylemem gerekiyor.
Burada ekranımızın tepkiselliği de iyi bir seviyede olduğundan S yirmi ikinin sağlamış olduğu oyun deneyimi sizi kesinlikle memnun edecektir. Bu cihazdaki menü akıcılığına, arayüz performansına hiç bahsetmeme bile gerek yok. Performans konusunda Galaxy S yirmi iki uzun yıllar oldukça yeterli olacağını söyleyebilirim. Şimdi yine Galaxy S yirmi ikinin en iddialı olduğu alanlardan birine, yani kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta üçlü kamera sistemi bizleri karşılıyor. Ana kamera elli megapiksellik O I S destekli f bir nokta sekiz diyaframa sahip olan üst düzey bir sensör burada kullanılmış. İkinci kamerada on iki megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı ve on megapiksellik telefoto üç x optik zoom imkanı sağlayan bir kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesine göz attığımızda renk doygunluğu, kontrast oranı ve yüksek dinamik aralık konusunda hangi senaryoda olursa olsun gayet tatmin edici kareleri ortaya çıkartıyor. Hem gece çekimlerinde hem de gündüz çekimlerinde fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman kesinlikle bir kayıp yaşamıyoruz. Gece çekimlerinde de noise miktarı minimum seviyede diyebilirim. Ana kamera ile ultra geniş açı kamera arasında da çok büyük bir kalite farkı olduğunu söyleyemem. Burada da denge sağlanmış durumda. Video tarafına baktığımız zaman da sekiz K videolar çekebiliyoruz. Fakat bence burada en önemli nokta dört K altmış F P S videolarda O I S'i de kullanabilmemiz. Video çekim noktasında Galaxy S yirmi ikiyi oldukça başarılı bulduğumu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da on megapiksel f iki nokta iki diyaframlı bir kameramız bulunuyor. Bu kamerayla da yine dört K altmış F P S'te E I S destekli çekimler yapabiliyoruz. Genel kamera deneyimi açısından Galaxy S yirmi iki çok çok net bir şekilde fiyatının en iyisi diyebilirim. Şimdi kameradan hoparlör tarafına geçtiğimizde Dolby Atmos desteğini bünyesinde barındıran stereo hoparlörler cihazımıza konumlandırılmış. Baslar, tizler ve ses yüksekliği tatmin edici seviyede. Seslerin berraklığı da çok net diyebilirim. Hoparlör konusunda da gayet iyi bir hoparlörler bu cihaza konumlandırılmış. Batarya tarafında ise maalesef ki diğer yönlerine nazaran en zayıf yanı bataryası diyebiliriz. Burada üç bin yedi yüz miliamperlik çok küçük bir batarya ile geliyor ve yirmi beş watt hızlı şarj desteğimizin olduğunu da söyleyeyim. Fakat kutu içeriğimizden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Bu batarya gündelik bir kullanıcının bir gününü en azından akşama kadar çıkartabilecek seviyede. Ancak telefonu yoğun kullananlar için hiçbir şekilde bir günü çıkarmayacağını söyleyebilirim. Burada en fazla dört saatlere varan bir ekran süresinden bahsediyorum. Ayrıca kablosuz şarj desteği de cihazımızda bulunuyor. Batarya olarak hiçbir şekilde beğenmediğimi söylemem gerekiyor. Arayüz performansı olarak da özellikle One U I beş nokta bir sürümüyle birlikte iOS'e ciddi manada yakın bir deneyim aldığımı söyleyebilirim. Yazılım konusunda Galaxy S yirmi iki benim beğenimi kazandı. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki, N F C gibi teknolojileri de barındırırken I P altmış sekiz sertifikasıyla suya ve toza karşı da korunuyor. Güvenlik kısmında da parmak izi okuyucumuzun ekran altına yerleştirildiğini söyleyeyim ve bu parmak izi okuyucunun stabil ve hızlı bir şekilde çalıştığını da belirtmem gerekiyor.
Dostlar şimdi Galaxy S yirmi ikinin deneyiminden ve genel düşüncelerimden bahsedeyim. İlk olarak ekranla başlarsam gerçekten ekran anlamında iPhone on bir oranla da çok daha kaliteli bir telefonla beraberiz. Burada hem ekran kalitesi olsun hem de akıcılık yönünde iPhone on birin çok net şekilde önünde olduğunu söyleyebilirim. Zaten Samsung'un kullanmış olduğu paneller S yirmi üç serisinde de devam ediyor. Yani Galaxy S yirmi üç ile herhangi bir ekran farkı da yok. Ekran yönünde bir amiral gemisi cihazdan ne bekliyorsak S yirmi iki tam olarak verebiliyor. Kameralar tarafında da bir o kadar memnun kaldığımı söyleyebilirim. iPhone on bir oranla fotoğraflar çok yakın düzeyde olsa da videolar kısmında S yirmi ikinin öne geçtiğini belirtmekte fayda var. Android bir cihaz için düşündüğümde bu fiyat bandında böyle bir video performansı gerçekten mükemmel. Baktığım zaman şu anki fiyatlarıyla da Android tarafında en iyi video çeken telefonların başında geliyor. Hem kamera hem de ekran anlamında S yirmi iki muazzam bir cihaz diyebilirim. Ancak bazı eksilerimiz de var. Bunlardan en büyüğü batarya. Batarya anlamında üç bin yedi yüz miliamperlik bir batarya ve yirmi beş watt hızlı şarj desteğiyle Android bir cihaza göre baya baya geride kalıyor. iPhone on bir ile batarya performanslarını kıyasladığım zaman da iPhone on bir ile günlük bir kullanımda ortalama yedi sekiz saatlik ekran sürelerini çok rahat şekilde görebildiğimi söyleyebilirim. Ama Galaxy S yirmi iki ile Snapdragon sekiz Gen bir gibi performansı fakat biraz fazla güç tüketen bir işlemci ve küçük bataryayı düşündüğümde maksimum beş saat civarında ekran süreleri alabiliyorum. Bu noktada iPhone on birin batarya yönünde çok daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Güncelleme konusunda Samsung kendini baya baya geliştirdi. Şu an için S yirmi ikinin üç yıllık Android ve dört yılda güvenlik güncelleme desteği devam ediyor. Baktığım zaman iPhone on bir tarafında da ortalama üç yıllık bir güncelleme desteğinin kaldığını söyleyebilirim. Tabii ki iPhone on bir yaklaşık dört yıllık bir telefon. S yirmi iki yalnızca bir yıllık. Güncelleme ve yazılım konusunda değerlendirirsem Galaxy S yirmi iki Android'in en kusursuz, en iyi arayüzlerinden birine sahip. Aynı şekilde iPhone on birde de çok akıcı bir arayüz ve performanslı bir yazılımla karşı karşıyayız. Yani burada bir kazanan belirlemek çok doğru değil. Android seviyorsanız S yirmi iki, Apple iOS alıştıysanız iPhone on birde güzel bir tercih olabilir. Performans kısmına geçersek Galaxy S yirmi iki Snapdragon sekiz Gen bir ile beraber ilk çıktığı zamanlarda en büyük sorunlarından biri de kesinlikle ısınma problemiydi. İlk çıktığı zamanlarda menüde gezinirken telefonu günlük bir kullanımda, yani çok fazla yormadan kullandığınızda bile ısıyı çok net şekilde hissettiriyordu. Fakat şu an için yapılan güncellemelerle, özellikle One U I beş güncellemesiyle birlikte S yirmi ikideki ısınma problemi çözülmüş durumda. Isınma konusunda da artık bir problem yaşamıyoruz.
Isınma konusunda artık bir problem yaşamıyoruz. Bu cihazın en önemli iki problemi batarya ve ısınmaydı. Isınma probleminden kurtulduğumuza göre artık tek sorunumuz batarya kalıyor. Telefonu gün içinde çok yoğun kullanan biri değilseniz yine de S yirmi ikinin bataryası akşama kadar idare edecektir. Ama dediğim gibi iPhone on bir bu noktada biraz daha üstün. Performans konusunda da iPhone on bir olsun, Galaxy S yirmi iki olsun bize hiçbir anlamda bir problem yaşatmıyor. Oyunlarda da en üst ayarlarda en ufak bir donma takılma olmadan muazzam bir oyun deneyimi alabiliyoruz. Tabii ki yüz yirmi F P S destekleyen oyunlarda Galaxy S yirmi ikide önemli bir avantajımız var. Çünkü burada ekranımız yüz yirmi hertz olduğundan daha da akıcı bir oyun deneyimiyle karşılaşıyoruz. iPhone on bir tarafında altmış hertzlik bir ekran olduğu için böyle bir artımız yok. Genel olarak bir özetleyip toparlayacak olursam malzeme kalitesi, kasa kalitesi açısından da Galaxy S yirmi ikide iPhone on birde elinize aldığınız zaman çok ciddi anlamda premium hissettiren cihazlar. Bu noktada bir ayrımın olmadığını da belirteyim. S yirmi iki Android tarafında fiyatına oranla alınabilecek bence en iyi telefon. Aynı şekilde şu anda bu fiyatlara baktığımız zaman iPhone on bir uygun fiyatıyla Apple tarafında mantıklı bir tercih olarak önümüze çıkıyor. Fakat bu iki cihaz arasında bir seçim yapmak gerekirse ben genel kullanımımı ve sunduklarını düşündüğüm zaman yıllardır bir iOS ve Apple kullanıcısı olarak Galaxy S yirmi ikiyi bu noktada kesinlikle tercih ederdim. Hem ekran olsun hem de kamera anlamında iPhone on birden net şekilde üstün olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası genel olarak deneyimlerim ve düşüncelerim bunlardı. iPhone on birde kesinlikle alınabilecek, aldığınız zaman sizi üzmeyecek bir telefon. Artık güncelliğini yavaş yavaş kaybetmesi, özellikle de kamera anlamında S yirmi ikinin bir adım daha öne çıkmasıyla S yirmi iki bana daha mantıklı geliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce iPhone on bir mi yoksa Galaxy S yirmi iki mi? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ayrıca iPhone on birin de çok detaylı bir şekilde ele alacağımız iki bin yirmi üçte kullanmak videosu da gelecek. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki video kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.